Drag Race Günlükleri podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'te hepimizin çok sevdiği RuPaul's Drag Race'i en baştan itibaren bölüm bölüm, sezon sezon konuşuyoruz. Ben Turuncan ve Birleşik Krallık 4. sezon 8. bölüm ile karşınızdayım. Artık yavaştan yarışmanın sonuna doğru geliyoruz. Bu hafta, daha doğrusu bu bölüm birazcık geç kaldık. Çünkü araya bir sürü başka şey girdi, teknik aksaklıklar girdi, bir de ufakça bir tatil girdi. O yüzden 8'i biraz geç verebiliyorum sizlere. Önce bir geçen haftayı hatırlayalım. Geçen hafta neler olmuştu? Geçen hafta hatırlayacağınız üzere RuPaul yoktu ve bir yeni baştan yaratma görevi yapmışlardı. Queen Team'i giydirmişlerdi. Bu onlara aksesuarlarında vesaire yardımcı olan kadınlar grubunu yeni baştan yaratmışlardı. Ve Ru yoktu. Drag Race tarihinde ilk kez Ru'nun olmadığı, yani Ru'nun sunuyor olduğu programlar arasında diyorum, Kanada'yı ya da İtalya'yı, İspanya'yı vesaire saymıyorum. İlk kez Ru'nun olmadığı bir bölüm izledik ve ilk kez Michelle Visage eleme yapmıştı. Bölümü Cheddar Gorgeous kazanmıştı o muhteşem kıyafeti ile ve harika baştan yaratımı ile. Son ikiye ise Pixie Polite ve Dakota Schiffer kalmışlardı ve Dakota'ya veda etmiştik hatırlayacağınız üzere. Bu bölümde ise The Squirrel Games isimli oyunculuk göreviyle karşımıza çıkacaklar. Squid Games'in parodisi bu. Squid Games biliyorsunuz özellikle pandemi dönemindeydi zannediyorum. Bir Güney Kore dizisiydi Netflix'te yayınlanan ve oldukça da popüler olmuştu. Sürekli her yerde o programdaki gibi insanlar giyinip duruyorlardı. Bir eşofman takımı mı ne vardı? Böyle boku çıkmıştı her zamanki gibi. İzlemedim. Ben genelde boku çıkan şeyleri izlememeyi yeğliyorum. O yüzden izlememiştim. Ve herhalde o dönemde çekimleri yapıldığı için de bunun parodisini yapacaklar. Bakalım neler olacak. Öncelikle bir olay oldu bu bölümün yayımlandığı dönemde. BBC videosunda Black Peppa'nın fotosunun üzerine Baby yazmışlardı ve ortalık karışmıştı. Hemen tabii ki BBC onu geri aldı ve bir özür metni yayımladı. Çünkü burada bütün zencilerin birbirine benzediği gibisinden bir ırkçılık yaklaşımı vardı. Yani genellikle bu Asyalılara ya da zencilere yapıldığı için hepsi birbirine benziyor biçimindeki ırkçılık yaklaşımı. O yüzden de BBC oldukça büyük bir pot kırmış oldu ve bunun üzerine bayağı da bir olay çıkmıştı.
Sonrasında dediğim gibi özür metni yayınladılar. Bölüm Danny'nin dramatikliği ile başlıyor. Kimseyi kötü hissettirmek istemem ama bence Dakota en kötüsü değildi diyor. Pixie senin kalmana da çok sevindim diyor. Ve burada Jonbers üzerine alınıyor bu sözü. Sence ben mi gitmeliydim diyor. Danny kimsenin gitmesini istemem ama senin sona kalacağını düşündüm diyor. Jonbers da Dakota'yı çok seviyorum ama benim görünümüm daha iyiydi. Hala gösterecek çok şeyim var diyor. Bakalım gösterebilecek mi? Tabii bu noktada hala rozetinin olmaması onun için tehlikeli. Sonuçta son 5'e kaldılar. Artık yavaştan finalin ayak sesleri duyuluyor. O bakımdan rozetin olmaması pek iyi bir durum değil. Yeni güne geldiğimizde kim burada kim yok muhabbeti yapılıyor. Cheddar kendimi gösterebilir miyim emin değildim diyor ama 3 rozetten sonra tabii ki daha bir özgüveni yerine gelmiş. Black Peppa kendine güveniyor. Buraya geleceğimi biliyordum diyor. Dakota da burada olmalıydı konusunda hemfikirler. Pixie Dakota son 2'de olmamalıydı deyince Jonbers yine az önceki gibi ben mi olsaydım diyor ve aralarında moda tartışması başlıyor. Jonbers'ın modası tartışılıyor. Cheddar senin modan neyi anlatıyor diye soruyor ve oldukça bu konunun üzerinde duruyorlar. Moda tabii ki bir kendini ifade aracı olarak kullanılan bir şey. O yüzden de Cheddar'ın hala neyi ifade etmeye çalıştığıyla ilgili bir tartışma var. Ben bu ilk beşten pek emin değilim. Bence Black Peppa orada olmamalıydı. Jonbers da fazla sıradan. Gözler özellikle Dakota'yı arıyor. Dakota'nın daha orijinal olduğunu düşünüyorum. Evet, geçen bölümde birazcık kötüydü. Hatta hatırlayacak olursanız Chaberno onun kazanması gerektiğini söylemişti. Geçenlerde Trinity the Tuck da sosyal medya paylaşımında aynısını söyledi. Dakota'nın kazanması gerektiğini ima etti. Yani Dakota kazanmalı mıydı bilemeyeceğim. Ben kazanması gereken kişinin kazandığını düşünüyorum ama en azından burada olmasını isterdim. Black Peppa fazlasıyla artık gitmesi gereken zamanı uzattı diye düşünüyorum. Ve ana görev dediğimiz gibi The Squirrel Games, Squid Games'in parodisini yapacaklar. Rolleri Cheddar dağıtacak geçen haftanın kazananı olarak. Buradaki roller Minxie rolü, 20 milyon takipçili bir influencer bu arkadaşımız. Anladığım kadarıyla bu yapay bir rol. Yani böyle gerçek bir insan yok. Kimi Woodburn var. Reality show emektarı bu. Bu kişi Kim Woodburn'un parodisi. Aslında bir temizlikçi ve televizyonda da Celebrity Big Brother'da yer almış ve ayrıca How Clean Is Your House diye Channel 4'da yer alan bir programda yer alıyor. Kendisi bir televizyon kişiliği anlayacağınız üzere.
Bev Groves tam bir savaşçı bu kişi. Bu da anladığım kadarıyla yapay bir karakter. Sassy and Fugly the Dog, underdog bir ikili bunlar. Bu bahsettiğimiz aslında gerçek bir köpek. Pudsey isminde gerçek bir köpek ve 2017 senesinde ölmüş bir Border Collie bu. Ve Ashley Jade Butler isminde de bir sahibi var. Bu aslında Ashley, yani Sassy'den kastımız burada Ashley dediğimiz kişi. Bunlar da Britain's Got Talent'a katılmışlar ve şampiyonu olmuşlar 6. sezonunda. Ve Divine A. Dickow var. Divina McCall isimli İngiliz televizyon sunucusunun bu da parodisi. Big Brother'ın sunucusuydu kendisi. Bu karakterde şık ve dedikoducu bir sunucu karakteri. Bakalım kim kimi oynayacak? Minxie rolünü Cheddar kendine alıyor. Kimi Pixie'ye gidiyor. Bev Black Peppa'ya gidiyor. Sassy and Fugly the Duck Jumbers'a gidiyor. Divina Dickow ise Danny'e gidiyor. Çekimleri ise Michelle'le yapacaklar. Gerçekten de benim çok çok sıkıldığım bir bölüm oldu açıkça konuşmak gerekirse. Çok da fazla üzerinde durmayacağım. Gerçekten sıkıcıydı, kötüydü. Ne anlatmak istediğini anlamadım. Squid Games'i izlemiş olanlar belki anlam vermişlerdir ama ben kesinlikle veremedim. Bilmiyorum, onların da çok bayıldığını zannetmiyorum. Gerçekten çok sıkıcı bir parodi idi izlediğimiz. Kısaca çekimlerden bahsedelim Michelle ile. Danny feci sıçtı ilk başta ama sonradan topladı gibi. Black Peppa da çok fena sıçtı. Çok bağırdı her şeyden önce. Sesi çok yüksek çıkıyordu. Cheddar'ın Birmingham aksanı çok fazla geldi. Jonbers köpeğinin ismini unuttu falan. Pixie iyi gibiydi aslında ama birkaç replikte bayağı takıldı. Pixie'nin özellikle mimiklerini çok beğeniyorum. Çok iyi bir komedyen olduğunu düşünüyorum. Hatırlayacak olursanız 3. bölümde Cattyman bölümünde harikalar yaratmışlardı Danny ile birlikte. Burada da onun birazcık ekmeğini yer gibi görünüyor. Kendisiyle gelecek bölümde bir de röportajımız olacak. Bakalım sorularımıza yeterince samimi yanıtlar verebilecek mi sevgili Pixie? Sürekli bir sessizlik oldu çekimlerde. Sessizlik, sessizlik, feci hazırlıksız gelmişler. Gerçekten kötüydü. İzlemesi kötüydü gerçekten. Eleme gününe geldiğimizde Jonbers ailesini özlüyor. Onlarla arası çok iyiymiş. Kendisinin açıldığında çok desteklemişler. Babasıyla fotosu geldi ekrana. Nasıl yakışıklı. Bu saç kesinlikle ona yakışmıyor. Bu küt bir saçı var ya burada kullandığı. Ben kesinlikle beğenmiyorum. Buradaki fotoğrafta çok çok daha yakışıklı. Jonbers'cığım bu haline geri dön diyorum. Cheddar'ın babası başta biraz zorlansa da sonrasında ona çok destek olmuş. Özellikle de iş yerindeki homofobiklere karşı onu savunmuş.
Danny'nin de itfaiyeci babasıyla arası süper. Bu arada Danny'nin Britain's Got Talent performansları demek istiyorum. Bunu geçen hafta bana bir arkadaşım izletti ve gerçekten de şaştım kaldım. Ben bu tür yetenek yarışmalarını pek takip etmiyorum. Kim ne yapmış çok fazla bilmiyorum. Zamanında Danny buna katılmış ve gerçekten de harika performanslar göstermiş. Tabii ki ilk başta kabul görse de Simon Cowell isimli göt kendisinin Holding Out for a Hero performansını beğenmemiş. Oysa harika ötesi bir performansı ve bu bilmiyorum birazcık fobiklikle suçlanan bir tavır olmuş gördüğüm kadarıyla. Oysa oldukça şahaneydi. Açıp izlemenizi mutlaka öneriyorum. Pixie'nin babası da polis memuruymuş ve emekli olana dek pek görüşememişler. Adamın işlerinden dolayı tabii polis olduğu için sürekli dışarıda ama şimdi en büyük destekçisi ve kendisinden bir Ferrari bekliyor. Bakalım alabilmiş mi? Belki bunu da sorarız gelecek haftaki röportajımızda. Black Peppa'nın ise hatırlayacak olursanız biyolojik ailesiyle arası pek iyi değildi. Bir Karayip adasında doğmuştu, büyümüştü. Ta ki İngiltere'ye okumaya gelene dek oldukça zor ve kapalı bir yaşam yaşamıştı. Kendisinin seçtiği Birmingham ailesinden bahsediyor burada. Ana sahneye geldiğimizde Ru'nun yılan derisi lacivert yeşil elbisesi demek istiyorum. Yani ben bu yılan derisi biçimindeki kumaştan hiç hoşlanmıyorum. Hiç de hoşlanmadım şimdiye de, kimseye de doğru dürüst yakıştırdığımı söyleyemeyeceğim. Göğüs bölümü böyle biraz yeşilliydi. O olmasaydı da olurdu. Lacivert rengi sevdim ama yani genel anlamda bir elbise. Nerede o eski Ru elbiseleri demekten kendimi alamıyorum. Konuk jüri üyesi Lorraine Pascal, eski model, yeni televizyon aşçısı ve yemek kitabı yazarı kendisi. Podyum temamız ise Rough and Ready, yani fırfırlı elbiseler. Danny ile başladık. Danny sonunda sakallarını gizlemeyi başarmış sanırım. En azından onları öne çıkarmamış, ayrı bir renge boyamamış. İlk baktığımda sakallarını kesmiş sanırım bile dedim hatta. Çok hoş olmuştu, çok beğendim. Petrol mavisi elbiseyi de ben beğendim. İlginç bir modeldi. Jonbers Blonde bence çok bütün bir görünümdü bu. Her ayrıntı çok güzel düşünülmüş. Renk tutarlılığı var. Bir tek göğüs kısmı oturmamış gibiydi. Bir de Fareli Köy'ün kavalcısını ekledik hikayesine. Göğüs kısmı dışında yine Jonbers'da başarılı bir görüntü bence koymuş ortaya. Cheddar'ın renkleri nefisti ve cidden de Ru'nun da söylediği gibi virüse benziyordu. Oysa yapmaya çalıştığı şey Pansy Project'e gönderme yapmaktı. Pansy hem hercai menekşe anlamına geliyor hem de argoda muhallebi çocuğu, kız gibi oğlan demek. Yani bir reappropriation dediğimiz olay var. Burada kötü anlamda kullanılan sözcüğü o topluluğun üzerine alınması ve iyi anlamda kullanması gibi, hep aynı örneği veriyorum ama çapulcular burada en akla yatkın, ilk akla gelen örnek.
Biliyorsunuz Erdoğan onu kötü anlamda kullanmıştı ama Gezi'ye katılanlar çapulcu sözcüğünü iyi olarak kullandılar ve kendi üzerlerine alındılar ve bunu güzel bir biçimde yani üzerlerine alındılar. Paul Harfleet isimli bir sanatçının homofobiye karşı hareketinin ismi bu. Yaşadığı homofobiye karşı tavır olarak gittiği yerlerde bu çiçeği ekiyormuş ya da bunun duvara resmini çiziyormuş. Çeşitli şehirlerde, sadece İngiltere'de değil çeşitli şehirlerde de bunu yapmış. Hatta İstanbul'da var bu şehirlerin arasında. İstanbul'daki Birleşik Krallık Konsolosluğu'nun bahçesinde de ekmiş bu çiçeği. Tam olarak şunu anlayamadım. Şiddet yaşamış insanlar için mi bunu yapmış? Yani kişisel hikayeler üzerinden mi gitmiş yoksa rastgele mi seçmiş o şehirleri bilmiyorum ama bununla ilgili yarın homofobi sona erse diye bir de kısa film var. Çok da güzel olmuş. Herkese öneriyorum. Pansy Project biçiminde bir web sitesi var. Oraya baksınlar. Black Peppa tüm tuşlara basmış. <laughs> Bir fazlalık var sanki. Bir aşırılık var. Kot kumaşı ve renkleri beğendim. Club Kid de tarzına uyuyor. Ve gelelim Pixie'ye. Pixie kraliyetten esinlenmiş, fırfırlarda aksesuar olarak kalmış. Yürüyüşü çok hantaldı, onu söyleyebilirim. Onun dışında kıyafet genel anlamda beğendim. Aslında klasik bir yaklaşım. Bu tarz kraliyetten esinlenmeleri bu sezonda da görmüştük. Güzel, kötü diyemem ama diğerlerinin arasından sıyrıldığını da söyleyemem. The Squirrel Games'e gelecek olursak çok kısa konuşacağım. Zaten az önce de söylediğim gibi afakanlar bastı beni bunu izlerken. Danny ve Black Peppa biraz daha öne çıktılar gibi ama genel olarak gerçekten çok saçmaydı. Çok sıkıldım. Pixie'nin mimikleriyle oynamasını beğendim. Daha önce de söylemiştim. Düşününce daha iyiydi, daha kötüydü diyebileceğim gerçekten de kimse yoktu. Ve jüri yorumlarına gelecek olursak Danny, ilginç bir rol oynadın. Ne zaman ki saf ve temiz karakteri bırakıp sen de eğlenmeye başladın, role girdin dediler. Tavırlar, homurdanma, ritim derken karakteri yaşama getirdin dediler. Görünümü de beğenildi. Sıkça sergilemediğim bir görünüm ama Danny'yi yansıtmayı yine de başarmış dediler. Karakterde Ru'nun kızların arasına atılsa nasıl davranacağını yansıtmaya çalışmış. İlginç. İşe yaradığını söyleyebilirim. Düşünsenize Ru'ya, <laughs> biz bunu daha önce de konuşmuştuk kendi aramızda. Hadi bakalım şimdi Drag Race'te sen de yarışıyorsun 16. sezonda dendiğini düşünsenize diğer kızların arasında. Benim burada ne işim var havasına girerdi. Danny'nin yapmaya çalıştığı da bu karakterde buydu. Zekice gerçekten. Jonbers'a hem seni hem de köpeği hatırlamak zordu. Yer yer karakterler birbirine karıştı dediler. Ben köpeği oynadığını bile hatırlamıyorum, o kadar diyeyim. Monoton oldu dediler. Elbisesi ise olağanüstü bulundu. Müthiş görünüyorsun. Makyaj, şapka hepsi süper. Çok seksi. Gecenin en iyi kıyafetlerinden biri dediler.
Cheddar'a Minxie olarak çok iyiydin, her şey yerli yerindeydi dendi. Görünümü de çok beğenildi. Lorraine'e modellik günlerini hatırlatmış Cheddar'ın bu görünümü. Kesinlikle katılıyorum. Cheddar muhteşemdi. Ayrıca yaptığı gönderme, tanıtımını yaptığı harekette çok iyiydi. Kendisi sayesinde ben de bunu öğrenmiş oldum. Black Peppa'nın çok bağırması eleştirildi. Biraz daha değişiklik görmek istediler. Görünümü ise çok zekice bulundu. Her parçası, biçimi çok beğenildi. Ru Drag Race tarihine geçti bile dedi hatta bu görünüm için. Keşke ama bunu da karakterine de yansıtabilseydi diye de eklemeden duramadı. Ve Pixie harika bir Kim Woodburn taklidiydi ama taklide kendini çok verdin ve kendin kayboldun dedi Michelle. Alan ise karakteri çok beğendi. İçine girince kendini göstermesi zor bir karakter dedi. Ayrıca kamera ona dönük değilken bile karakterden çıkmaması övüldü. Görünümde ise sıklıkla gördüğümüz bir kıyafet ama sen bunu üst düzeye çevirmişsin abartılı fırfırlarla dediler. Özellikle saçlar çok beğenildi. Modasını çok geliştirdiğinde herkes hemfikir. Biraz daha rahatlasaydı Pixie o karakterden daha iyi yansırdı çünkü doğal komik eleştirisi geldi. Kısaca Untucked, Black Peppa komedi yapmakta zorlandığını ve elinden gelenin en iyisini yaptığını düşünüyor. Yine de lip sync yapacağına inanıyor. Sonunda Danny'nin glam yapmasına övgüler geldi birazcık. Danny'yi bu sezonda gerçekten ben şu anda sezon 5'i de yaptığımız için sevgili Mert'le ve Fatih'le çok fazla paralellik kuruyorum iki sezon arasında biliyorsunuz. Danny'de fazlasıyla Jinkx havası görüyorum. Komedisi çok iyi, çok güzel şeyler yapıyor ama iş glam'e geldiğinde biraz çuvallıyordu ilk bölümlerde sanki. Artık yavaş yavaş o açıdan da iyi şeyler yapmaya başladı. İyi bir şarkıcı, iyi bir eğlendirici diyelim. Sahnede de podyumda da kendini geliştiriyor. Ben bu paralellikleri çok fazla çizdim bu iki sezon arasında ve bu çok hoşuma gidiyor açıkçası. Sezon 5'in en sevdiğim sezon olduğunu zaten artık cümle alem biliyor diye düşünüyorum. Pixie ise kendine daha çok güveniyor. Sonra Jonbers'ın ailesi, Cheddar'ın ve Danny'nin sevgilileri, Black Peppa'nın arkadaşı, Pixie'nin de anne babası bağlanıyor ve duygusal anlar yaşanıyor. Ve kazanan Cheddar oldu. Bu noktada artık onun kazandığını söyleyebilir miyiz acaba diye düşünmedim değil. Çünkü 4 rozeti birden oldu. Onu Danny takip ediyor. 3 rozet ile Jonbers'ın henüz hiç yok. Black Peppa 1'de kaldı. Pixie'nin de zannediyorum bir tane vardı. Son ikiye ise Jonbers Blonde ve Black Peppa kaldılar. Lip sync şarkımız Booty Love'dan Some Kinda Rush idi. Genelde bilmediğimiz şarkılara pek anlam veremiyoruz ama bu şarkıyı beğendiğimi söylemeliyim. Ve gerçekten de lip sync'e de oturmuş, cuk uymuş.
Şimdi lip sync'te gerçekten de şarkıyı söyleyenmiş gibi görünenler benim her zaman favorim olmuştur. Burada bunu Jonbers'ın yaptığını düşünüyorum. Black Peppa yine atletik hareketlerle kotarmaya çalıştı. Bence bir daha iyi ya da daha kötü yoktu. O yüzden de sonuç double shantay biçiminde her iki yarışmacının da kalması biçiminde oldu. Buna da şaşırmadım çünkü dediğim gibi yenişemediler bence. O ondan daha iyiydi, o ondan daha kötüydü diyemiyorum. İlk önce Black Peppa kaldı. Sonrasında Jonbers gitmeyi beklerken sen de kalıyorsun deyince de <laughs> Jonbers'ın tepkisi harikaydı. Yine hatırlayacak olursanız bir çift kalış yaşamıştık 5. sezonda da, her ne kadar ilk olmasa da. Bana burada Jonbers'ın tepkisi daha çok All Stars 4'te Monique Heart'ın verdiği tepkiyi <laughs> anımsattı. Orada da böyle bir durum yaşanmıştı hatırlayacak olursanız ve <laughs> evet, tabii ki çok geriliyorsunuz, çok üzülüyorsunuz ve size bir can simidi atılıyor o anda. Anlayabiliyorum o mutluluğun ve heyecanın derecesini. Şimdi double shantay'lik bir durum var mıydı yok muydu tartışmasına fazla girmeyeceğim. Zaten tek başıma olduğum için kendimle bunu tartışamayacağım yani. Bana normal geldi. Ha, çok mu double shantay olması gerekiyordu? İkisinden biri gitseydi aa olur mu çok da iyiydi de diyemeyeceğim yani. Ortalama bir lip sync vardı ortada ama belli ki bir double shantay olması gerekiyormuş. Bu bölümü de ona uygun gördüler. Double shantay'ı bu bölüm için kullandılar diye düşünüyorum. Gelecek bölümde Roast var. Benim en sevdiğim görevlerden birisi Roast. Bakalım başarılı olacaklar mı? Elenen kızlar da gelecekler bu arada. O yüzden oldukça güzel, sürprizli bir bölüm bizi bekliyor. Ayrıca bir sonraki bölümde Pixie Polite ile yaptığımız röportajı da izleyebilirsiniz ve dinleyebilirsiniz. Bu bölümlükte bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlere dragracegünlükleri@gmail.com e-posta adresinden, Drag Race Günlükleri isimli YouTube kanalından, drag.race.günlükleri isimli Instagram hesabından ve Drag Race Günlük isimli Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.